Yol arkadaşım, gördün mü, duydun mu olup bitenleri? Kıskanıyor insan bazen basıp gidenleri. Yalnızlaşmışız iyice, üstelik de alışmışız. Hiç beklentimiz kalmamış dosttan bile. Korkular basmış dünyayı, şimdi bir semt adı vefa. Kutsal kavgalardan bile kaçan kaçana. Anlaşılır gibi değiliz, tek bedende kaç kişiyiz. Hem yok eden hem tanık, ne esaslı karmaşa. Ben sana küsüm aslında, haberin yok. Koyup gittiğin yerde kötülük çok. Kime kızayım, nazın senden başka kime geçer? Benim sensiz kolum bacağım ocağım yok. Ben sana küsüm aslında, haberin yok. Koyup gittiğin yerde kötülük çok. Kime kızayım, nazın senden başka kime geçer? Benim sensiz kolum bacağım ocağım yok. Ben sana küsüm aslında, haberin yok.